Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber U K eori numarası geçerli mi değil mi, nasıl kontrol edilir? Ee, bu soruya cevap arayacağız. Öncelikle e, Gov U K'den bunu yapabiliriz. Bu panele nasıl girebiliriz? Zaten bu linki e, videonun açıklama linkinde ve e, yorumlarda belirteceğim. tax service nokta gov nokta U K check eori number adresinden ulaşabilirsiniz. Kısaca E O R I'den bahsetmek istiyorum. E O R I Türkçesi gümrük ithalatçı numarasıdır. Yani e, ürünlerinizi gümrükten geçirirken E O R I'ye ihtiyacınız var. Yani U K gümrüğünden ürünleri geçireceksiniz. U K E O R I almanız lazım. E, o yüzden E O R I olmadan e, ürünleri gümrükten geçiremezsiniz. Olmazsa olmaz bir numaradır. E, E O R I numaranızın geçerliliğini nasıl kontrol edersiniz? Bu sayfaya geleceksiniz. Gov U K'nin sayfasına. Linki zaten paylaşacağım dedim. Buraya G B ile başlayan, Great Britanya'nın harfleriyle başlayan E O R I numaranızı yazacaksınız. Continue'ye tıklayacaksınız. Burada valid E O R I number, yani geçerli E O R I numarası e, bilgilendirme mesajını aldığınızda anlayacaksınız ki E O R I numaranız geçerliliğini koruyor. Burada Registration Details var. Registration Details'te şirketinizin e, ismi ve e, adresi gözükür. Eğer E O R I numarası alınırken verileri, yani şirketin verilerini halka açık değil de kapalı yaptılarsa buradaki veriler, yani şirketin bilgileri gözükmez. Sadece valid E O R I number yazar. Ama açık bırakıldıysa, ki açık bırakılmasını da tavsiye ediyoruz. Çünkü gümrük memuru rahat bir şekilde sizi e, teyit edebilir. E, bu şekilde şirketin ismi ve adresi e, gözükecektir. E, bir sonraki videomuzda e, E O R I numarasının yanında kardeş numara diye geçen V A T numarası, yani K D V numarasını e, nasıl kontrol ederiz geçerliliğini, onu anlatacağım. Onu da eklediğimde YouTube kanalına sağdan kartlardan bulabilirsiniz. E, kardeş deyince aklınıza soru işareti olabilir. Yeni kurulan İngiltere şirketinin V A T, K D V numarası almasına gerek yok. Sadece U K E O R I numarasıyla e, U K gümrüğünden e, konteyner ithalatı bile yapabilir. Bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrardan teşekkürler. Hoşça kalın.